Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu arada yıktık, devirdik, eyledik viran. Kartlarımızı böyle açtık. Açmadan önce bir karıştıralım değil mi sizin de? Ben karıştırdım ama sizin de gözünüzün önünde bir karıştırayım bakalım neler olacak. Arkadan bir ses geliyorsa böyle vu diye, bu tabii ki klimanın sesi, artık inanın çok sıcak, ses olmasın diye açmıyordum, artık açıyorum. Evet efendim, şöyle bir açalım ve bir iki seçelim. Bunların hükmü yok diyelim, kenara koyalım. Örtümüzü de düzeltelim. Şimdi bir mi iki mi? bir veya iki numaralı fincanımızı seçiyoruz. Hangisi ve e, ne derler ona? Niyetimizi tutuyoruz. Söyleyeceğiz. Evet, hazırsınız, niyetinizi tuttunuz ve bunları da aynen bu şekilde bırakıyorum kartların üzerine. Bir numaralı kahve falımızı açmaya başladık. Efendim, aman aman neler var, neler var. Kahve var. Çok yakın zamanda kahve içmişiz dermişim. Efendim bu arada bayramınız mübarek olsun. Ne güzel, ee, büyüklerinizin ellerinden, küçüklerinizin gözlerinden öpüyorum. Çok güzel böyle bayram neşesi içerisinde geçireceksin günlerini. Ve bu günlerini de kendince e, aşırı derecede eğleneceksin. Ya ben çok beğendim. E, aklındaki kişiyle ile ilgili de e, bir haber bekliyorsun. Bir bayram burukluğu yaşamışsın. Gösteriyorum bu arada, bayram burukluğu yaşamışsın, bir kalp çıkmış. E, o da aramak istemiyor ama istiyor ama aramıyor. Niye bilmiyorum. Çünkü onun da kafasında karıştıran bir şey var. Ex partner olan kişiler için söylüyorum bunu. Aramıyor. Ee, belki de yani şöyle, belki de değil de e, senden çekiniyor. Gerçekten senden çekiniyor ve senin vereceğin tepkilerden korktuğu için aramıyor. Acaba sen mi arasan onu diye düşünüyorum. Parasal konularda da fena değil. Ee, güzel. Ee, bir şeyler var. Vallahi güzel. Yani bu e, falı kapatmak istemiyorum. Çünkü bir şeyler var.
Bugün kendinize hoş geldiniz diyelim. Bayram tadında, bayram şekeri tadında, e, şeker bayramı değil tabii ki, onu biliyorum. E, Kurban bayramı ama e, tüm Müslüman alemin hayırlı olsun diyorum. Bayramını kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimden gözlerinden öpüyorum. Ve e, güzel olduğu için kısmetleriniz açık, yollarınız açık, her şey açık. Bugün çok fazla bakmak istemiyorum. Zaten e, şeysiniz, ne derler ona, e, heyecanlısınız e, benim gibi. E, hep heyecanlı olalım, ne güzel, böyle her şey bayram tadında olsun istiyorum. Parasal konunuz iyi, ilişkileriniz iyi. E, İş konusunda bugünlerde pek bir şey düşünmüyorsunuz. İşi hiç aklınıza bile getirmek istemiyorsunuz. O da güzel. Getirmeyin zaten. Bayram keyfini çıkarın. Ee, şöyle tabağımıza da bakalım. Oo, valla para bak. Para felaket güzel. İş konusunda da iyi bir at var. Ve bu at size doğru koşuyor. Ee, acayip derecede güzel. Evet. İkinci şeyimize bakalım. İkincide de para böyle sonsuz bir şekilde sanki gidecekmiş gibi. Bakın sonsuz işareti var. Bu seviye de işarettir. Sonsuz işareti var. E, sonsuz derecede gidecekmiş gibi davranıyorsunuz. Böyle davranmayın. E, para biter biliyorsunuz. E, iş ilişkilerinizde de e, yine de hiçbir şekilde düşünmenize gerek yok. E, patron birazcık böyle e, gider ayak bir canınızı sıkmış gibi gözüküyor ama bundan da e, geri döndüğünüzde size özür dileyecektir. Yani en azından hani patronlar hiçbir zaman özür dilemez ama hani ona benzer gibi böyle özür mahiyetinde size yaklaşacaktır. Bu da sizi mutlu edecektir. Çünkü böyle bir şey bekliyorsunuz. Onun için beklediğiniz için de hiçbir zaman şey yapmayın. E, ne derler ona? E, bayramınızı kötü geçirmeyin. Partnerinizle ile ilgili de bir yolculuğa çıkacaksınız. Yani böyle ufak tefek, yani şehir içinde gibi güzel vakitler geçireceksiniz. Ex partneriniz arayabilir. Onu söyleyeyim. Bak burada ex partnerin arayabilir. Onu söyleyeyim size. Ee, bununla ilgili düşünceleri ben bir şey demiyorum. Size bırakıyorum. Doğru. Siz benim takipçimsiniz. Ee, sizin doğru ve kararlı bir şekilde cevap vereceğinizi biliyorum. Öyle değil mi? Siz benim bir tanemsiniz. Ben bunu burada bırakacağım. Güzel. Şeye de bakmayacağım. Ne der ona?
Tabağa da bakmayacağım. Evet. Tarot kartlarımıza bakalım mı? Açayım mı? Açtım. Kupa Kralı. Oo. Kupa Kralı. Bunu yorumlamayalım. İşlerinden şöyle bir tane. Hadi yorumlayalım hadi. Güzel bir kart aslında. Bakın. Kupa Kralı. Aslında aşk demek. Ters çıkmadı. Ters çıksaydı aldatılmak demekti bu. Reddedilmek demekti. Aşkı kaybetmekti. Karizmayı çizmekti. Amaca ulaşamamaktı. Güvenilmezlikti. Ama sizde aşk çıkıyor. Aşk adamısınız. Aşk kadınısınız. Muradınıza ereceksiniz. Zirveye varacaksınız. Amacınıza ulaşacaksınız. Duygusal bir erkekle, eğer bekarlar için söylüyorum, muhakkak veya bir kadınla e, birlikteliğiniz olacak, psikologla randevunuz var, <laughs> onu söyleyeyim size. Psikolojik durumunuz var. Yani burada bunun bir tek kötü tarafı bu. Her de psikologla randevu olmak da e, bir kötü tarafını göremiyorum ben tabii ki de. Ha, çünkü mesleğim olduğu için. Ve patronun yüzle görüşme, babadan gelecek nasihatler var. Onu söyleyeyim. Babadan nasihat, babası yaşayanlar için söylüyorum. Babadan gelecek bir nasihat var. Bu nasihatı lütfen e, kulak ardı etmeyin. Büyük bir zattan gelecek bir yardım var. E, yani e, böyle sözü geçen, şey yapan birisinden bir yardım alacaksınız. Hayalinizdeki erkek veya kadın ile karşı, karşılaşacaksınız. Akıl, bilgelik, sevgi iyileştiren bir bir tanışmanlık tanışacaksınız. Ee, güzel bir kart ama e, bazılarınızın e, çok fazla şeyi olmayabilir. E, hoşuna gitmeyebilir. Hani böyle akıl almayı sevmeyenler için. E, çalkantılı bir denizin ortasında oldukça sakin bir biçimde tahtına oturan bir kral görüyorsunuz bu kartta. Kralın elinde bir kupa, boynunda ise balık uçlu bir kolye bulunuyor gördüğünüz gibi. Bu ne demek? Balık su elementinin aynı zamanda bilinçaltının sembolüdür. Arka planda fırtınalı havada ve çalkantılı denizde bir balığın çılgınca atladığını görüyorsunuz. Biraz kartı tarif etmek istiyorum size. Kralın oturuşu o, o kadar sakindir ki fırtınalı denizin çalkantısı ve balıkların çılgınca hareketleri onu rahatsız ediyor. Ya.
Yani neye geçelim arkadaşlar? Aşka mı geçelim diyorsunuz? Temsilisini, memsilisi, yani uzun bakmak istemiyorum çünkü e, birçok şey görüyorum ben burada, aklıma birçok şey geliyor. Ama aşkta mesela bazı için aşkta ya duygusal alemde zaferin işareti oluyor. Duygusal hayatınızı ilgilendiren bir konuda ulaşmak istediğiniz o zirve noktaya bu kart belirlediğinizde artık ulaşmışsınız. Yani olmuş. Kadın için beyaz atlı prens elde edilmiş, hatta bazen prens evliliğe ikna edilmiş. Aranan sevgili elde edilmiş ve aşk hayatının istenilen amaca ulaşılmış. Bazıları için ise kupa kralı sadece aranan aşkın varması ya da elde etmek için uğraşılan partnerin sevgilisi, sevgili yapılması işaret. Kartı gören kişi, şimdi görüyorsunuz ya, aşk hayatında bu kadar. Yani işte bu kadar diyor. Anlatabildim mi? Ve öbür kartımıza geçelim. Daha o kadar çok şey var ki aslında. Ee, işte biliyorsunuz böyle şifreleri falan topluyorsunuz ya. Genelde şu sıralar bir şifre vermiyorum bakalım seyrediyor musunuz diye. Kupa Kraliçesi. Evet. Şimdi arkadaşlar Kupa Kraliçesi'nde elementi su bunun. Yani e, elementine bakmayın. Elementi ne kadar su olursa olsun nedir bu kartın? Yani düz çıktı. Düz anlamı vallahi şu sıralar ters çıkmıyor. Ters çıksa da zaten iptal ediyorum ya. Aşk kadını, kadınsınız. İyi bir anne. Misafirperver bir kadın. Hassas bir durum erkekler için. Sevgi dolu bir kadın ve büyük günün bir arifesi var. Çok büyük bir gün yaşayacaksınız. Amacınız ufukta belirleniyor. Ve birine böyle sağ kol gibi olma durumu var. Ve kadın bir başka kadınla hassas bir mesele tartışıyorsunuz. Bu kadından gelecek haber ya da söz e, bir enteresan duruma, duygusal bir kadın bu karşıdaki. Manevi bir destek de olacak size. Peki aşk hayatında olan Kupa Kraliçesi'nde neler olacak? Anlamını bırakıyorum çünkü çok uzun Sürücü için sadece e, aşk hayatıyla ilgili kısaca e, haberler vereyim. Diyor ki mesela e, ilişkide ilerleme ve güzel haberlerin müjdecisi. E, bu kart belirlendiği ilişkiye bir kadının olumlu etkisi ya da gelişmesinin kadının yani sizden kaynaklı, kadından olan kaynaklı olması ihtimali var. Bir ilişki olmayan erkek için söyleyeyim, kupa kraliçesi çekici ve alımlı bir kadının aniden ortaya çıkmasını işaret. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Bu kadın oldukça sadık ve iyi bir eş olacak. Evliliğe hazırlığı yapanlar için evliliğin arifesine ve bir adım daha yaklaşmak bu kart belirlendiğinde mümkün. İlişkide sorunları olanlar için kupa kraliçesi, kraliçesi ay dilim dönmüyor. Çatışma ve tartışmaların sonuna geldiğinin müjdesini verir. Hani bir e, evliler e, bir kavga, bir tartışmayı yapıyorsa bu sona eriyor. Efendim, e, çok güzel kart. Ben bunu burada bırakmak istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi bayramlar diliyorum. E, hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.